Kekevi mutfağından tekrar merhaba. Bu bölümde üstünde irmik kaplaması olan marmelatlı, fındık kremalı, ağzınıza layık harika bir kurabiye yapıyoruz. Web sayfamızda ölçülerini ayrıntılı olarak bulabileceğiniz malzemelerin miktarı çok fazla değil. Çoğu tarifte olduğu gibi oda ısısındaki tereyağını ve şekeri mikserde çırparak başlıyoruz işe. Biraz çırptıktan sonra fındık kremasını ekliyoruz. Bizim kullandığımız fındık kreması kakao içerdiğinden rengi biraz koyu. Malzemeler karışıp krema haline alınca yumurtayı ekleyip tekrar pürüzsüz bir şekilde birleşene kadar çırpmaya devam. Şimdi kuru malzemeleri ekleyelim. Biz bu sefer uygulamadık ama aslında un, kabartma tozu ve vanilya gibi kuru malzemeleri önce bir kaseye eleyip kullanırsanız hem havalanmalarını hem de homojen karışmalarını sağlamış olursunuz. En son irmik ve kıvamı ayarlamak için bir miktar daha un ekleyip rahat şekil alabilen, elimize yapışmayan kurabiye hamurumuzu hazır hale getiriyoruz. Kurabiye hamurunu, ev yapımı erik marmelatını ve bir tabağa da irmiği koyup tezgaha sıraladık. Sıra geldi şekil vermeye. Büyüklük isteğinize kalmış ama biz ufak seviyoruz. Bir parça hamur alıp avucumuzda yuvarlayalım ve hafif bastırarak biraz yassıltalım. Sonra irmiğe batırıp bulayalım. İrmik aynen daha önce yapmış olduğumuz bal parmak tatlısındaki gibi kurabiyenin üzerinde farklı bir doku oluşturacak. Tüm hamura şekil verip bizim gibi yapışmaz yüzeyli tepsi kullanmıyorsanız hafif yağlanmış tepsiye dizin. Tahta bir servis kaşığının sapıyla veya yoksa parmağınızla ortalarına bastırıp genişletin. Erik marmelatının tarifine ulaşmak için kaseye tıklayın. Sayfa yeni pencerede açılacak. Erik yerine isterseniz kayısı, şeftali veya frambuaz gibi meyvelerin marmelatlarından da kullanabilirsiniz. Önemli olan mümkün olduğunca reçeli ve marmelatları evde kendiniz yapmaya çalışın. Çünkü kendiniz de raflardaki reçellerin etiketlerini okuduğunuzda göreceksiniz ki ünlü markalar dahil çoğu pancar şekeri değil, glikoz kullanıyor ve bu hem tadı etkiliyor hem de yapaylaştırıyor.
Neyse, elde ettiğimiz boşluklara marmelatı da doldurduktan sonra ısıtılmış 170 dereceli fırında kurabiyeleri pişiriyoruz. Biz pişmeye yakın kurabiyelerin yarısına iri kıyılmış ceviz serpiştirerek tekrar fırınladık. Farklı alternatiflerle değişik lezzetlerin elde edilebileceği güzel bir kurabiye çıktı ortaya. Ölçüler, anlatımlar ve alternatif lezzetler için tarif sayfasını web sitemizden mutlaka ziyaret edin. Ayrıca izlediğiniz tarif gibi denenmiş onlarca kurabiye tarifi web sitemizde sizi bekliyor. Taklitlerimizden sakının. kekevi.com adresinde veya YouTube Kekevi kanalında olduğunuzdan emin olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.